Merhabalar diyelim.
Merhaba. Dur, azıcık geri gidelim mi?
Nasılsınız ilk öncelikle?
Saçım girdi şuraya da.
Evet, gelelim gelelim biraz da.
Tamam. Heh, teşekkür ederim.
Nasılsınız diyelim. Tatil bitti. İstanbul'a ayağınızın tozuyla adımınızı attınız aslında.
İyiyim. Evet, aslında tam tatil de yapmadım ben ya.
Hı hı.
Ben Asos'ta film çektik.
Hı hı.
Sonra arkadaşlarımın yanına gittim Çeşme'ye.
Evet.
Sonra döndüm birkaç gün kalıp.
Çeşme tatili nasıl geçti? Biz gördük ama biraz da sizden dinleyelim.
Çok, siz işte gördünüz bir de uzattınız o konuyu. <laughs> Evet doğru. Arkadaşlarımın yanına gittim.
Hı hı.
Bunun işte Rıza da vardı. Vallahi oradaki bütün arkadaşlarımla denize girdim. Siz Rıza'yla çektiniz.
Bize Rıza denk geldi.
Evet, Rıza Bey'le de e, dün de sorduk kendisine zaten.
Hı hı.
Her denize girdiğimde sevgili olmuyorum dedi.
Yani onu demek istediği şeyi anlıyorum.
Hı hı.
Yüzdüğümüz herkesin sevgilimiz olduğu anlamına gelmiyor.
Evet.
Yani o benim arkadaşım, çok da sevdiğim bir oyuncu kendisi.
Hı hı.
Yıllardır tanırım yani.
Hı hı.
Böyle her yan yana durduğum insanla haber yaparsanız kısmetlerimi kapatırsınız. <laughs>
<laughs> Aslında hayatınızda da birinin olmasını da istiyorsunuz anladığımız kadarıyla da.
İsterim, niye istemeyeyim ya? Bu devirde yalnızlık zor.
Nasıl bir bey istersiniz hayatınızda?
Ay hiç onları ben düşündüm düşündüm hiç öyle olmuyor.
Gerçekten düşündünüz mü?
Yani tabii düşünüyorsun.
Kriterleriniz var mıdır ya da?
Yani var tabii ki insan düşünüyor.
Nelerdir?
E birlikte eğlenmek güzeldir.
Aramızda konuşuyoruz.
Ne bileyim böyle aynı şeylerden konuşabilmek güzeldir.
Hı hı.
Ya en çok ben beraber gülmeyi seviyorum.
Hı hı.
E tabii bir de saygı çok klişe geliyor ama saygı çok önemli. Öyle bir erkek isterim.
Neden neden çıkmıyor karşınıza diye soralım böyle.
<laughs> Onu ben de soruyorum da onu kim biliyorsa cevabını söylesin burada yani.
Acaba hep derler ya, iğneyi başkasına, çuvaldızı kendinize diye.
Kendine mi?
Siz de kendinizde acaba hatalar var mıdır?
Valla ben hatalarımı düzeltmek adına bir sürü şey, kendimi geliştirmek adına bir sürü şey yapmaya çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Belki işte değil mi, bu kadar insan, insan yalnızken neden bu kadar insan yalnız diye bir sormak lazım. Herkes kendiyle ilgileniyordur belki.
Hı hı.
Belki öyle bir dönemdir, olabilir. Yani yalnızlık burada çok da kötü bir şey değil tabii ki insanın kendiyle kalması. Ama e, inşallah bir gün olur, bilmiyorum.
Hayatınızda birisi olursa e, bize söylersiniz diye umut ediyoruz ki mutlaka kısmetleriniz de kapanmasını istiyorsunuz çünkü.
Söylerim ya, ben saklamam ki. Yani söylerim tabii ki <laughs> ama söylerim, olursa haberiniz olur.
Çeşme, Asos dediniz, Asos'u konuşalım. E, sinema filmindeydiniz.
Evet.
Nasıl geçti sizin için çekimler?
Yani benim için çok özel bir işti zaten. Çok önemli insanlarla, çok önemli yapımcılarla çalıştım ve çok heyecanlıydı, çok güzeldi.
Hı hı.
Çok heyecanla bekliyoruz işte.
Hı hı. Yeni sezon içinde hazırlıklar başladı. Aslında sizin de görüşmeleriniz var ama net bir e, yeni bir proje belli oldu mu sizin adınıza da?
Hı hı. E, Lefter e, var. Lefter olacak.
Hı hı.
Bir Ağustos'ta o başlayacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
Net program belli değil. Şu an için ona odaklıyım. Onun için de çok heyecanlıyım bu arada.
Gene bir tatil programı olacak mı? Hemen onu da soralım. Kısa kaçamak yapıyorsunuz ama.
Olamayacak çünkü okuma provalarımız başlayacak.
Hı hı.
Olamayacak gibi gözüküyor. Ama yeter bu kadar ya. Ben çalışmak istiyorum. Çalışmak güzel yani. Çalışmayı seviyorum.